Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya destur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah Teala kabada ervahakum hine şâ ve reddaha aleykum hine şâ. Ya Bilal kum feezzin finnâsi bis-salât. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz Allah ruhlarınızı istediği zamanda kabz etti. Yani uyuduğu vakit insanın ruhunu Allah kabz etmiş oluyor. İstediği zamanda onları size geri verdi. Yani uykudan uyandığınız vakit ruhunuz gene size geliyor. Ey Bilal kalk ve insanları namaza davet et. Namaz, ezan oku diyor. Yani uykudan kalkınca insan, bazı insanlar uykudan kalkamıyor. Allah onların ruhlarını geri vermiyor. Vefat ediyorlar. Kalkacak olan için Allah daveti olarak ezan Allah'ın davetidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tehavvel an mekânikum ellezî asâbetkum fîl gafletu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mescide size uyku bastıran yerinizi değiştirin. Yani uyku bastırma insana kalksın oradan başka yere gitsin. O olduğu yerde olsa daha uyku basar, uyuklar kalır. Onun için yer değiştirmek lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse fil nevmi tafritun innema tafritu fil yakadeti en tuahhir salat hatta yedhul vakte salatil ukhra, salatin ukhra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki uyku hali kusur oluşturmaz. Yani uyku insansa, uyuyorsa insan şey değil. Ancak uyanık iken diğer namazın vakti girinceye kadar önceki namazın geciktirmesi ile kusur olur. Yani uykuyken biraz geç kalırsa insan şeyde olur. Ama uyanıkken kalkıp da bir namazı kılmaz, öteki namaz vakti girene kadar duran insan esas o gaflettedir diyor. Kusur da olur o vakit.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men nesiye salaten ev nâme anha fekeffartuha en yusalliha izâ zekeraha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazını unutarak veya uykuda iken geçiren kişinin kefareti onu hatırladığı zaman kılmasıdır. Yani bir unutuyor insan. Bazı insan meşgaleden namaz kıldım mı kılmadım mı diye ya kılmamışım diye vakit geçmiş oluyor. Yahut uykuda kalmış oluyor. Onun kefareti hemen onun yerine namazını kılması, ona kılmasıdır. Kefaret olarak ona. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men edreke salâ men edreke salâ rek'aten fakat edreke salât. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namazdan bir rekata yetişen kişi namazın tamamına yetişmiş demektir. Yani cemaat namazına bir rekata bile yetişirse o cemaate yetişmiş sayılır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sallâ rek'aten mine's-subh thumma tala'ati'ş şems felyusalli subh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim sabah namazına bir rekat kılar ve de güneş ortaya çıkarsa sabah namazını tamamlasın. O şey tamamlayacak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lem yudrik rak'ate lem yudrik salat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namazın son rekatına yetişmeyen kişi namazın tamamına yetişmemiş demektir. O dört rekatı imam selam verdikten sonra tamamlayacak onları. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallayt felâ tebzukanne beyne yedek ve lâ an yemînek ve lâ velakin ebzuq tilkâ şimâlik in kâne fârigan ve illâ fetahte kademek yusra ve edlikhu. Şimdi eskiden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek Mescid-i Nebevisinde seccade yoktu falan, kumdu oralarda. Onun için bu namaz kıldığın zaman buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kıldığın zaman önüne ve sağına asla tükürme. Yani namaz kılarken şey vardı, kumdur diye şey olursa tükürebiliyordu. Ama sağ tarafa hem öne tükürme diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer boş ise boş sol tarafa tükür. Eğer sol tarafta boş değilse o zaman sol ayağının altına tükür, onu imha et. Onu yani o kumla kapat diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi artık o imkan yok burada. Zaten ancak bir başka dışarıda kılıp da öyle bir şey olursa bunları yapılabilir. Ama camisinde yapılmaz artık.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallaytum farfa'u sebelekum fe inne kulle şeyin asâbel ard min sebelikum fehuve finnâr. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaz kıldığınız zaman elbiselerinizden sarkıttıklarınızı yerden kaldırınız. Çünkü giysilerinizden sarkıttığınız herhangi bir şey topuklarınızı geçer de yere değerse o elbisenin sahibi cehennemdedir diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâme ahadukum fis-salâ felâ yughmit ayneyh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri namaza durduğu zaman gözlerini yummasın. Yani namazda gözün açık olacak. Yere bakacaksın tabii, oraya buraya değil de gözünü kapatıp da hiçbir şey değil de onu ayaktayken secdeye bakacaksın. Şey yaparken de rükuda başka şeye bakıp ayaklarına bakıp otururken eline şey yapacaksın, bakacaksın. Bunlar ama gözünü kapatmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâme ahadukum fis-salâ fe inne rahme tuvâcihuhu fe lâ yemsahal hasa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birinin namaza durduğunda ona ihlali rahmet, ilahi rahmet yönelip gelir diyor. Yani o insan namaza durduğu vakit Allah'ın rahmeti, ilahi bir rahmet gelir ona. Bu sebeple de kişi namaz kılarken secde yerinde bulunan çakıl taşlarına huşusunun gitmemesi için el sürmesin. Yani başka şeyle meşgul olmasın, namazına baksın. O ilahi rahmetten mahrum olmasın diye. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâne ahadukum yusalli felâ yabsuq kıbele vecihihi fe innallâhe kıbele vecihihi izâ sallâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri namaz kıldığı zaman yüzü kıble tarafına tükürmesin. Çünkü namaz kıldığı zaman Allah yüzü tarafına olur. Yani o Allah Azze ve Celle'nin saygısızlık olur. Onun için karşıya tükürmeyin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallâ ahadukum felyelbes na'aleyhi ev liyekhla'ahumâ beyne ricleyhi felâ yu'dî bihimâ gayrahu.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki biriniz namaz kıldığı zaman ayakkabısını giysin veya ayaklarının arasına çıkarıp koysun. Onlarla yanında ya önde koyduğu başkasına eziyet etmesin. Yani ayakkabıları da Peygamber her iyiliği, her güzelliği herkes için düşünüyor. Onun kimseye zarar vermesi, kimseye eziyet olmasın diye onu kenara koyun ya da ayağınızın arasına koyun diyor. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ vecede ahadukum akraban ve huve yusalli felyaqtulha bina'lihi yusra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birisi namaz kılarken bir akrebi fark ettiği zaman onu sol ayakkabısıyla öldürsün. Yani tabii o hem muzır hayvandır, haşerattır, zehirli olduğu için onu da ayakkabısıyla, sol ayakkabısıyla diyor, öldürsün. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اقتل الحي والعقرب ve in kuntum fi salah. Namazda olsanız bile yılanı ve akrebi öldürünüz. Çünkü tehlikeli onlar, oradaki bu haşerat hayvanlar yani tehlikeli olduğu için başka zarar vermesine namazda bile olurken öldürebilirsiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اقتلوا الأسودين في الصلاة الحية والعقرب. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki namazda iki siyah yani yılanı ve akrebi öldürünüz diyor. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Ziyaden ila şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ila arvah cemî'il enbiya vel murselin kudemâ şerâ'im ve ila arvah emmetil arba'a ve ila arvah meşâihna fi tarikati nakşibendiyyetil aliyye khâsaten imam tarikati gavsul halika Hacı Bahavuddin Muhammed Veysel Buhari Seyyidina Abdülhalik el-Gıcduvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdat ve sıddıkîn ve men ahfâdat Hüseyin ve ورفقائه Hacı Mustafa Turabi cümlemiz geçmişler ruhlar için Allah şehit şuhadaların ruhlar için Allah rızası için La Teala Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله. ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واهدنا واسقنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين سيدنا المهدي عليه السلام. أظهره الله، أعجله الله، أدرك الله إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح مشايخنا آبائنا أمهاتنا، خاصة إلى روح مولانا شيخ محمد ناظم هذا Hakkani وسائر ساداتنا الصديقين. الله تعالى الفاتحة.
Asadan tutalım. Elini tutmayın asalarınızı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.